Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli bir tarif vermek istiyorum. Herkesin kısa sürede hazırlayabileceği muhteşem bir tatlı tarifidir. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Uygun bir kaba üç adet yumurta kıralım. Yarım su bardağı toz şeker ekleyelim ve toplamda üç buçuk su bardağı su kullandım. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Evet, blender yardımıyla tüm malzemeyi pürüzsüz olana kadar karıştıralım. iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, yarım pakette kabartma tozu ekleyelim. Pürüzsüz olana kadar karıştırmaya devam edelim. Akışkan, cıvık bir hamur olmasına dikkat edelim. Çok az miktarda ayrı bir kaba alalım. Ayırdığımız karışıma iki yemek kaşığı kakao ekledikten sonra karıştıralım. Kakaolu harcı bir pet şişeye alalım. Pet şişenin kapağını ince bir şiş yardımıyla bir sefer delelim. Krep tavasını önceden ısıtalım. Ocağın altını kısık bir şekilde kakaolu harçtan daire şeklinde tavaya sıkalım. Üzeri kabuk bağladıktan sonra bir kepçe vanilyalı harçtan dökerek hızlıca tavaya yayalım. Ve altını açmadan kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Evet, tek tarafı kuruduktan sonra dikkatli bir şekilde ters çevirelim. Diğer tarafı da bir miktar pişirelim. Evet, pişen hamurumuzu servis tabağına alarak soğutmaya bırakalım. Evet, hamurlarımı pişirdim. Gördüğünüz gibi hepsi hazır. Ters çeviriyorum ve diğer tarafına dilediğiniz malzemeyi sürerek rulo sarabilirsiniz. Ben kahvaltılık çikolata kullandım.
İsterseniz krema, krem şanti, fındık ezmesi veya daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz arasında. Ve diğerleri de aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, kalan hamuru tavaya silindir halinde sıkıyorum ve üzerin kurumasını bekliyorum. Üzeri kuruduktan sonra bir kepçe harçtan döküyorum ve hızlıca tavaya yayıyorum. Orta ateşte veya kısık ateşte tek tarafı kuruyana kadar pişiriyorum. Tek tarafı kuruduktan sonra ters çeviriyorum. Diğer tarafını da pişirdikten sonra servis tabağına alarak soğutmaya bırakıyorum. Evet, kalan hamurları aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum. Kalan kakaolu harcımdan tavaya bu şekilde sıkarak farklı bir atıştırmalık yapıyorum. Üzeri kuruduktan sonra rulo şeklinde sarıyorum ve servis tabağına alıyorum. Evet, çocukların çok sevebileceği güzel bir atıştırmalık oluyor. Dilerseniz kalan harcınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem kalan harç değerlendirmiş oluyoruz hem de lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Evet, hamurum bitene kadar aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum. Evet, soğuttuğum hamurlara kahvaltılık çikolata sürerek rulo sarıyorum. Buzdolabında biraz beklettikten sonra servise hazırlayabilirsiniz. Biraz çikolatası donsun. Evet, gördüğünüz gibi bir hamurdan iki farklı atıştırmalık hazırladım. Görüntüsü ve lezzeti gerçekten çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Evet, yakından tekrardan göstermek istiyorum her ikisini de. İsterseniz ortadan dilimleyerek bu şekilde ikram edebilirsiniz veya küçük rulolar halinde dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. Evet, tadına bakmak istiyorum. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinden eminim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.